Bugün ha Fethullah Gülen, ha Tayyip Erdoğan, değişen bir şey yok. Çünkü aynı düşünce.
Birleşemeyen bir toplumuz. Eğitimsiz, cahil, yalanlara inanan bir toplumuz.
Tamamen hikaye ve masal üstüne kurulmuş işi yürütmeye çalışıyorlar.
Sen hiç aç yatıp da ağladığın geceler oldu mu?
Olsa kim oy verirsin?
AK Parti'ye.
C H P. Atatürk'ün kurduğu parti.
İmamoğlu. Daha iyi. Onun için. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Size de soralım. Yarın seçim olsa kimi destekler?
İmamoğlu tabii ki.
Kararsızım şu anda. <laughs> Hayırlısı olsun.
Meral Hanım'ı desteklerim. Doğru, dürüst bir insan olarak görüyorum.
Mevcut yönetim hakkında ne düşünüyorsun?
Ya eğrileri doğrularıyla başımızda. <laughs> Yaptıkları doğru işler de var, yanlış işler de var.
Ben bir C H P'liyim, ben sosyal demokratım. Sosyal demokrat, başka yok. Satılmadık götümüz kaldı. Yayınla.
Cumhuriyet Halk Partisi. Bu şu anki iktidardan memnun değilim.
Yönetilme şeklinden memnun.
Evet, değilim. Kesinlikle değilim.
Yarın seçim olsa erken seçim. Kimi destekler?
Doğru mu söyleyeyim, güncel mi konuşayım?
Tabii ki Doğruyu söyleyin. Ne hissediyorsun?
Yarın seçim olursa kendim de daha önce gururla, onurla kurucu üyeliğini yaptım, kurucu meclis üyeliğini yaptım, başkan vekilliğini yaptım. Tabii ki AK Parti.
H D P.
Neden abi?
E, e, nasıl diyeyim? Biraz daha benim için özgürlük için, yaşam için. Hep sağ parti, sol partiler, aynı standart. Biraz da onları deneyelim ya. Çünkü daha avantajlı geldi, daha çok. Mesela bugün e, Selahattin Demirtaş'ın içeri atılması haksızlık. Bugün gazetecilerin içeri atılması haksızlık. Bu özgürlük kolay elde edilmedi. Kolay kolay da teslim etmeye niyetimiz yok. Biat toplum yetiştirmekten başka dertleri yok. Eğitimle dertleri yok. Salak toplum, gerizekalı toplum yetiştirip, yani şöyle söyleyeyim, bir zamanların e, peygamberlik, sultanlık, krallık, bugün de başbakanlık, zihniyet aynı, düşünce aynı. Sömürmeye devam, sömürmeye devam. Biraz da onu deneyelim, hele bakalım onlar ne. Belki biraz daha değişik, biraz daha halka, biraz daha yaşama, biraz daha insanların özgürlüğüne belki daha faydası olur diye düşünüyorum. Hep aynı zihniyeti hep deniyoruz. Bugün ha Fethullah Gülen, ha Tayyip Erdoğan, değişen bir şey yok. Çünkü aynı düşünce. Biri gidecek, biri gelecek. O sömürmeyi bitirdi, doydu, sıra bunda. Değişen bir şey yok yani. Aynı hiçbir değişen bir şey yok.
Abi merhaba. Yarın seçim olsa kimi desteklersin?
Hiç kimseyi.
Neden abi?
Boş ver.
Cumhur İttifakı destekleriz.
AK Parti ile M H P'yi.
Kesinlikle.
Neden abi?
Ülkemizin ve çocuklarımızın geleceği için. Muhalefet şu an herhangi bir güven vermiyor. Nedeni bu yani.
C H P'yi desteklerim. Çünkü adamlar çalışıyor.
Hiçbir hizmet yok. Hani maskeler? Bir tane maske dağıtmadılar. Hep dışarı ülkeye gitti maskeler.
Ee, Cumhurbaşkanı olarak mı? Ekrem İmamoğlu'nu desteklerim büyük ihtimal yani. Ama genelde parti tutmuyorum. Yani şimdi açık açık burada siyaset konuşabilir miyim?
Tabii.
Ya ben şimdi baştaki iktidarı falan pek beğenmiyorum. Yani gidişat falan. Ben sürü psikolojisi ya genelde. Öyle bir ayrıyetten böyle bir fikrim yok. Yani sürü psikolojisi. Tayyip Erdoğan'ın dış politikasını inanılmaz beğeniyorum ama içte biraz sıkıntılar var. Ama dış politikasını kesinlikle çok beğeniyorum yani. Baya. Ama içte biraz sıkıntılar var. O yüzden o yüzden İmamoğlu.
O yüzden İmamoğlu.
Yoksa içte de olmasa kesinlikle Cumhurbaşkanı'na oy basardık. Öyle yani.
Yine Tayyip'i desteklerim.
Yine.
Evet.
Neden?
Çünkü hoşuma gidiyordu ondan. Gayet de güzel yönetiyor. Daha iyisi ne olacak da? Millet açım açım diyor. Hiç kimse aç değil. İşe çağırıyorum kimse gelmiyor çalışmaya. Nasıl olacak?
İşveren misiniz?
Yok, normal ben de vatandaşım. Çalışan insanım. Ustayım.
Yarın erken seçim olsa kimi desteklersiniz?
C H P'yi.
A K P'yi desteklerim.
Neden abi?
Nedeni var mı? Başka türlü kim kurtaracak bizi?
Neyden abi kurtaracak?
He?
Neyden?
Çalışmalarından. Öbür türlü işimiz kötü. Satarlar memleketi, daha çöktü. Bunu gördük.
Kim satar abi?
Kimler satar onlar bilirler kendilerini. Onlar bilirler. Hain çok Türkiye'de. Asker ölüyor, herif umurunda değil. Devlete bilmem ne boyuna basıyor küfürü. Kendine bakmıyor ama çalışmıyor. Boyuna basıyor. Devlet şöyle, devlet böyle. Kendin nesin? Onu söylemiyor hiç kimse. Çalışırsan herkese ekmek ver. Şu parti gelmiş, bu parti gelmiş. Çalışacaksın ama sen. Ben yetmiş yaşındayım, gördüm ben onları. Yoo, bak seçimlerden sonra gittiler bir İstanbul Belediyesi doldurdular adamlarını. İsim ver, isime gerek yok. Hepsini biliyoruz biz yani. Bilen biliyor, bilmeyenler devam. Daha başka söylenecek ne var söyle. Halk da biliyor, merak etme sen. Çalışacaksın yalnız bu dünyada. Çalışmadan yok. O işte başka işlere koşturanlar oluyor. Bilmiyorum.
Kötünün iyisini.
O kim?
Şu anda görünen ya ya C H P ya da İYİ Parti. Baş,
Muhalefeti desteklersiniz. Neden?
kesinlikle ya yalancı hırsızlarla işim yok ki benim. Sanayi bitik, iş hayatı bitik, tarım bitik. Ben çok kitap okur, çok araştırırım. Da Türkiye'nin ilk kağıt ihracatını yapan başındaki kişi bendim. O fabrikalar şimdi yok oldu.
Neden yok oldu? Yani üretim desteklenmedi mi ya da balta mı vuruldu? Nasıl oldu? Anlatır mısın?
Bir ülkeyi işgal etmek için önce iş hayatını bitirirsin. Eğitimi bitirirsin. Getirenler malum kişiler. Fazla konuşamıyorsun. Konuşsan zaten şu anda gerçek vatanseverler içeride, vatan hainleri dışarıda.
Ne diyeyim, başka konuşacak çok şey var da birkaç kelimeye yetmiyor. Ben mesela gençlere iş bulurum. sekiz on sene önce stajlarını yaptırdım. Şu anda kimseye bir şey söyleyemiyorum. Yazık. Bizim zamanımızda gençler ilkokulu bitiremeyenler garsonluk yapardı. Şimdi gars-, üniversiteler garsonluğu bulamıyor. Siz bugün Allah'a şükür bir işiniz var gibi gözüküyor. Ama evlensen çoluğun çocuğuna ne iş bulacaksın? İleriyi düşünemiyorlar. İnşallah herkes benim gibi düşünür ama birleşemeyen bir toplumuz. Eğitimsiz, cahil, yalanlara inanan bir toplumuz.
Şimdi benim yaşım bilmiyorsunuz değil mi? Yaşım neyi mi bilmiyorsunuz?
Geçmişte olanları mı bilmiyorum?
Evet.
Niye bilmeyelim abi?
Ne, ne, ne?
İnternet var.
Hay, sen hiç aç yatıp da ağladığın geceler oldu mu? Onu sorayım sana, başka bir şey sorma ama doğru söyle.
Olmadı da olan, benim olmadı da olanlar var.
Doğru. Tamam. Olmadıysa bana bana sorma hiçbir şey.
Şu an yok mudur abi?
Allah'a şükür şimdi kimse aç değil.
Valla Tayyip'i desteklemeyeceğim kesin de.
Siz?
Ben de aynı. Çoğu şeyinden memnun değilim. Kendini zengin etti, halkı fakir.
Destekler.
Ben mi?
Evet.
Seçim olsa ben yemin ederim ki son iki şeyi hiç oy vermedim.
Neden?
Vermedim. Hiçbirisi beni tatmin etmiyor.
Peki ondan önce kime oy verdiniz?
En son Milliyetçi Hareket Partisi'ne verdim.
Neden vazgeçtiniz oy vermekten?
Ama dört beş yıldır vermiyorum. Hiçbirine vermiyorum. Yeminim var.
Neden?
Aradığımı bulamadım. Hiçbirisini bulamadım.
Hiçbir parti sizin düşüncelerinizi desteklemiyor mu?
Hiçbirisi desteklemiyor şu an. Hiçbirisi verdiği vaat, vaadi yerine getirmiyor. Gerçekten öyle. Samimi olarak söylüyorum. altmış beş yaşındayım yani bugüne kadar gördüğüm o. Başa geçen unutuyor. Arkadakini unutuyor.
Yarın seçim olsa bugünkü hükümeti desteklerim. M H P tabanlı tabii. Yani ülkenin şu anki mevcut durumunda işte Doğu Akdeniz olsun, Ege olsun, Yunanistan'a karşı işte Avrupa Birliği birleşiyor. Eski Haçlı seferleri gibi. Yani dik duruşunu beğeniyorum aslında. Dış politikayı beğeniyorum diyemem ama dik duruşunu diğer ülkelere karşı yaptığımız yani.
Vallahi ben Gelecek Partisi'yi desteklerim.
Seçim olsa kimi destekler?
Biz Gelecek Partisi Teşkilat Başkanıyız. Tuzla Teşkilat Başkanıyım. Gelecek Parti'nin ilçe Teşkilat Başkanıyım. Yeni bir nesil, yeni bir gelişim, yeni bir oluşum istiyoruz. Aydınlık.
Neden Gelecek Partisi'ne dahil olmak istediniz?
Şimdi neden olmak istiyoruz? Şimdi seçeneklerin bu ülkede olması çoğunluk güzel bir şey.
Ne kadar seçenekler çoğaldığı zaman demokrasi çoğalır. E şu anda böyle bir yeni nesillere, yeni bir e, geleceklere, yeni bir siyasi oluşuma ihtiyaç var bence bu ülkede. E, değişim her zaman iyidir. Onun için bir tercihimiz Gelecek Partisi.
Şu anki yönetim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu andaki yönetim hakkında pek fazla bir yorumda bulunmayacağım. Çünkü e, biz de aynı siyasi parti olduğumuz için fazla bir eleştiriye girmeyeceğim. Bu daha erkendir. İnşallah günü gelince onu da konuşuruz.
Güzel bir soru ama zor soru. Kimi desteklerim? <laughs> Şimdi ne yapsak acaba? Ne desek ya?
Kararsız mısın abi sen?
Kararsız değilim de yani ülke ne?
Söylemek mi istemiyorsun ya da söylemekten mi çekiniyorsun?
Ya herhalde
Daha önce kime oy verdin peki?
e, ben e, rahmetli Ecevit, Bülent Ecevit'in partisini seviyordum.
Hı hı.
O rahmetli olunca tabii şu anda onun partisi yok.
Daha sonra kimden devam ettiniz?
Daha sonra işte AK Parti'ye biraz yönelmiş olduk. Büyük ihtimalle AK Parti olabilir gene.
Neden Bülent Ecevit'ten AK Parti'ye geçtiniz?
E çalışma, yani ülke, ülkenin çalışma, iş yapan e, parti oluyor yani. Birazcık çalışma oluyor değil mi AK Parti'de? Sizce olmuyor mu?
Biz size soruyoruz.
He, oluyor demek ki bir şeyler oluyor ki ona yöneliyoruz yani.
on sekiz senedir yönetiyor ülkeyi ve memnunsunuz yönetme şeklinden.
Ne, e, memnun, memnun diyelim, öyle diyelim, evet.
Çalışıyor diyorsunuz.
Öyle söyleyelim.
Niye abi böyle çekimsel konuşuyorsun?
Çekinsel mi? <laughs> Yok, çekimsel.
Memnun musun değil misin abi?
Memnunuz, memnunuz.
iki bin yirmi üçte ya da erken seçim olsa AK Parti'yi mi destekleyeceksin?
He. Büyük ihtimalle. Evet.
Kararsızsın ama hala.
Büyük ihtimalle onu destekleyeceğiz tabii.
Peki onu desteklemezsen hangi partiyi desteklersin?
Yok ki yani pek e, şu andaki partide iyi bir şeyle bakılmıyor ya. Bakamıyoruz yani.
Neden?
Güvenemiyoruz yani. Nasıl desek? Yani şimdi diyelim ki siz öyle söylüyorsunuz. Ben de şöyle söylesem. iki bin yirmi üçte başka bir parti gelmiş olsa iş yapabilecek kapasiteye sahipler mi bu ülkede? Yani yapabilirler mi?
Yapamaz mı?
Güvenebiliyor musunuz? Mesela köprüler, otoyollar, şunlar falan yapabilirler mi acaba sizce?
Şu anda diğer partiler ülkeyi hiç yönetmedi. Ne olacağını bilmiyoruz.
He, evet.
Yönetebilir de yani. Belki daha iyi yönetir.
Olabilir. E, olabilir. Tabii o zaman da alkışlarız yani şey yaparız. Destekleriz.
Evet. Ama onun için oy vermeniz lazım.
Yani
Denemeniz lazım.
evet, verebiliriz de yani. Olabilir.
C H P. Neden? Çünkü laik, demokratik bir parti olduğu için. Özgürlükleri savunduğu için.
Mevcuttaki yönetimden memnun musunuz? Ne düşünüyorsun?
Değilim, memnun değilim. Neden? Ekonomik koşullar çok zor. Eskisi gibi değil.
Yarın seçim olsa mevcut hükümeti desteklemezdim. Mevcut hükümeti desteklemezdim. Yani onun dışında her türlü alternatif düşünebilir, bilinir. E, fakat mevcut hükümeti desteklemezdim. E, neden? E, aslında sebeplerini yani sebepleri açık ve ortada. E, Emm, yapılanlar ve yapılmayanlar, eee, ya da ne bileyim, emm, emm, yani Türkiye'nin şu anda şeyi, durumu ya da gidiş, eee, eee, yani gidişatı belli. Çok kötü bir noktaya doğru ilerliyoruz. Eee, yani bilemiyorum. Bu sanırım açık.
Hükümet ve Berat Albayrak'tan her gün bir açıklama geliyor.
Hı hı.
Türkiye daha iyiye gidiyor. E, güven e, endeksi artıyor gibi açıklamalar.
Yani, yani, eee, şey, göz boyama, yani göz boyama, hikaye, başka hiçbir şey değil.
Ne düşünüyorsun?
Eee, tamamen hikaye ve masal üstüne kurulmuş bir, emm, icraatla, ımm, işi yürütmeye çalışıyorlar. E, bunu da aslında gören birçok insan görüyor. E, tabii sorunumuz görmeyenlerle. Eee, bu. Sebep bu. Yani sadece hikaye ve şeyden, masaldan dolu, eee, masaldan ibaret bir, emm, icraatla devam ediyoruz.
Tekrar.
Tayyip Erdoğan. Başka var mı?
Tabii ki AK Parti'yi destekleriz. Neden? Ee, Türkiye'miz için güzel şeyler yaptı. Başarılı buluyoruz kendisini. Hani gelecek nesil için de güzel yatırımlarda bulundu. Bundan dolayı AK Parti diyoruz.